Evet sevgili izleyenler, Bu Sabah Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Ben ekranı başına yeni geçmiş olan izleyicilerimiz için bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bugünkü konumuz ciddi olarak halk sağlığını tehdit eden problemlerden biri bitle ilgili. Özellikle çocukluk çağındaki, okul çağındaki çocukları ilgilendiren konu. Bu konuda çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte ve değerli bilgilerini bizlerle paylaşıyor. Celal Bayar Üniversitesi Parazitoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Cüneyt Balcıoğlu bizlerle birlikte. Bitlerin nasıl bulaştığını, kimlerde daha çok görüldüğünü konuştuk hocam. Dünyada ve ülkemizde görülme sıklığından da bahsettik. Ne tür belirtiler verdiği ve tanısının nasıl konulduğu, tedavisinde neler yapıldığını bizlerle paylaşmanızı isteyeceğiz. Buyurun hocam.
En büyük bitin belirtisi olarak kaşıntı.
Kaşıntı.
Çok ciddi bir kaşıntı oluyor çocuk yaş grubunda. Özellikle de işte ısı artışı olduğu zaman evde daha fazla miktarda kaşıntının sıklaştığı gözleniyor. Yaz dönemlerinde olursa, böyle bir şeyle karşılaşılırsa bu kaşıntının daha fazla olduğu da görülüyor. En fazla, en rahat yerleşmiş olduğu kulakların hemen arkasındaki bölgelere yerleşimi çok daha fazla oluyor.
Hı
İşte o bölgelere yerleştiği için de en fazla kulak arkalarında kaşıntı söz konusu olabiliyor.
hı.
Duyarlı ciltlerde, hassas ciltlerde daha doğrusu bu kaşıntının daha ağır olduğu söylenebilir.
Hı
Bununla beraber döküntü tarzı kırmızı papüler şekillerde lezyonlar gözlenebilir. Bunlar daha çok ama tabii söylediğim gibi hassas cilt grubunda karşımıza çıkar.
hı.
Ama ana belirti saçlarda çok ciddi anlamda kişiyi, bireyi çok rahatsız edecek, hatta o kadar rahatsız edecek ki yara yapacak kadar ciddi anlamda kaşıntılara saçlı deride karşımıza çıkıyor.
Kaşıntı. Rahatsız. O.
Bunun da esprisi şu, ilk bölümde de bahsettiğim gibi bitlerin erişkinleri saçlı deriden kan emerek besleniyorlar. O sırada işte hem yumurtluyorlar hem dışkılama yapıyorlar. Bu dışkılamalarda ortaya çıkartmış oldukları dışkıları da insan için ciddi anlamda bir alerjen.
Hmm.
Bu kaşıntının en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu.
Müthiş.
İşte bu grup içerisinde beslenme söz konusu olduğu için de en fazla da saçlı deriye yakın olan noktadan, yani deriden beslendiği için de beslenme sonrasında mutlaka yumurtluyorlar. Yumurtladıkları için de yumurtaları saçlı deriye salgılamış oldukları özel çok sert ve kolay kolay elimizle saçlı deri, saçtan uzaklaştıramadığımız, ayıramadığımız yumurtaları deriye en yakın olan noktaya bırakıyorlar.
Ayrım. Hı hı.
Eğer bir kız çocuğuysa bu sirke dediğimiz yumurtalar saçtan mekanik olarak taraklar vasıtasıyla uzaklaştırılmazsa uzun bir süre çocukla beraber o saç teli uzayana kadar çocukla beraber birlikte kalabiliyor.
Evet. Oo. Hı hı.
Boş da olsa içerisindeki yumurtadan larva dediğimiz, nimf dediğimiz halk arasında yavşak olarak da isimlendirilen canlıların yumurtanın içerisinden çıksa bile, yani içerisinde hiçbir larva olmasa bile bu mekanik olarak uzaklaştırılmadığı sürece sirkeler çocuğun saçında uzun süre kalabiliyor.
Evet. Kalabiliyor.
Bu niçin önemli bizde? Tanı açısından önemli. Biz eğer mekanik olarak bunları uzaklaştıramazsak ve bu yapıları görerek işte çocukta bit var diye düşünürsek gereksiz yere sonuçta kullanmış olduğumuz ilaçların hepsi kimyasal maddeler.
Hı hı.
Gereksiz yere çocuğu bir kimyasal maddeye maruz bırakmış oluruz.
Hı hı.
Bu da çocuklarda özellikle ciddi sonradan oluşabilecek sıkıntılara neden olabilir. Kullandığımız ilaçlar çünkü sonuçta nörotoksik ve kimyasal maddeler o içerdikleri için.
Kimya maddeler içeriyor. Evet. Evet, o zaman dikkat edeceğimiz şey çocuklarda kaşıntı varsa, saçlarını kaşıyorlarsa bundan şüphelenebiliriz.
Aynen.
Bit bulaşmış olabilir. Peki sonrasında ne yapacağız? Tanı konuldu veya bir hekime mi başvurmamız gerekiyor?
Şimdi
Ne yapmak gerekiyor?
tanı konusunda da biraz önce bahsettiğim şeyi zaten onun için vurgulamak istedim. Yani saçlı deride sadece ve sadece boş sirkeleri gördüğümüz zaman da bu hasta çocukta bir bit var diye ilaç tedavisine başlamamamızı öğreniyoruz.
Kim o? Başlama.
Bunun mutlaka ve mutlaka içerisinde, yumurtanın içerisinde canlı bir larvanın var olup olmadığını görmek lazım. Bunu ailelerin yapma olasılığı çok düşüktür. Yani halk arasında işte çıtlattığın zaman ses gelir falan.
Mümkün değil. Evet.
Yani bunlar da her zaman için doğru bir sonuç alabilmemiz mümkün değil. Bunun için bu çocuklar için, bu grup için önerebileceğimiz en önemli şey eczanelerde de bulunan ilaçların içerisinde de özellikle mekanik tedavide kullanmak amacıyla taraklar mevcut.
Bu tarakları da gösterelim biz. Arkadaşımızdan rica edelim. Daha yakından alırsa tarakları.
Evet.
Hem nasıl bir şey kullanmamız gerektiğini ve nereden temin edebiliriz? Bu konuda da neyi, hangi türünü seçmeliyiz?
Ya bunlarla ilgili, evet.
Çünkü birkaç çeşit var zannedersem.
Yani bu birçok ilaçların içerisinde bulunuyor. İlaçların içerisinde de mekanik olarak tedaviyi sağlamak için bulunuyor ama ayrıca da ambalajlı olarak eczanelerde satılmakta. Şöyle göstereyim ben.
Evet. Evet hocam.
Evet, çok sık.
Metalleri vardır.
Evet.
Bir de plastikleri vardır. Bunların her ikisi de kullanılabilir ama benim daha çok tercihim plastik olanlarındır.
Plastik
Çünkü plastik olanlar öncelikle normal bir tarakla özellikle kız çocuklarında bir saçın açılması gerekiyor.
gerekiyor.
Ondan sonra çünkü bunların içerisinde bunların tarakların çok ince olmasından dolayı aralarının bununla taramak çok mümkün olmuyor kız çocuklarında.
Tarakları. Doğru. Çok sık olduğu için saça girmesi zor.
Aynen öyle.
Evet.
Bu nedenle önce bir normal tarakla taranmasını öneriyoruz.
Taranca. Hı hı.
Ondan sonra arkasından da bu taraklarla saçlı deriye değecek şekilde taranmasını istiyoruz. Çünkü bitler daha fazla miktarda dipe yakın noktalarda beslendikleri için oralarda bulunma olasılıkları daha fazla.
Dip.
Kulak arkalarında bulunma olasılıkları daha fazla. Oraların daha dikkatli taranmasını öneriyoruz. Bunlar özellikleri nedeniyle çok sık, dişlerin araları inanılmaz derecede sık.
Çok sık dişli.
Normalde yani bu da bilimsel çalışmalarla yapılmış olan bir geliştirilmiş olan bir tarak. Aynı şekilde metale de söz konusu. Bunlardan temin edildiği zaman bu tarama sonrasında elektrostatik bir etki oluşturuyor tarak ve bitler var ise eğer bireyde buraya çok rahat bir şekilde yapışıyor.
Hı hı.
Çektiğiniz zaman erişkinlerini çok rahat bir şekilde görüyorsunuz.
Yapış.
Evet, gözle de bakabilirsiniz. Gözle de görebilme olasılığınız var. Ama görmemeniz olmadığı anlamına gelmiyor.
Buna gelmiyor.
Eğer ciddi bir kaşıntı, ciddi bir klinik varsa ondan dolayı bu tarakları öneriyoruz.
Hı hı.
Veya işte tedavi için içerisinden çıktığı zaman o ilaçların atılmamasını öneriyoruz. Ara ara kafada bir şüphe uyandığında bu tarakları kullanaraktan bir erişkin bit var mı yok mu diye bakmayı öneriyoruz.
Evet. Hı hı. Peki hocam bu bahsettiğiniz yavruları veya işte erişkinlerin dışında o hani saçta sert bir şekilde kalanları da tarayabiliyor mu sirke diye bahsettik.
Erişkinleri. Evet, bu zaten ilaçların içerisine konulmasının sebebi
Hı hı.
var olan sirkelerin yani yumurtaların mekanik olarak uzaklaştırılması için konuluyor.
Temizlenmesi. Hı. Uzaklaştırılması için. Evet.
Ama bu hem tedavide kullanabiliyoruz hem de aynı zamanda tanı amaçlı da kullanmamız da mümkün olabiliyor.
Hı hı. Tanı amaçlı da kullanılıyor. Hı hı.
Yani bunu önemsiyoruz.
Evet.
Tarakların tanıda kullanılmasını önemsiyoruz ve de üzerine özellikle erişkinleri görmediğiniz süre içerisinde tedavi edilmemesini de önemsiyoruz. Çünkü bu hem bu ilaçların kullanmış olduğumuz çocuğa nörotoksik etkisinin ileriki dönemlerde istenmeyen etkilere neden olabileceğini düşünüyoruz.
Hı.
Bunlar çünkü sonuçta nörotoksik etkisi olan ilaçlar.
Hı.
Sinir sistemi üzerinde ileride çıkabilecek
Öyle Ciddi
kötü etkileri, yan etkileri olabiliyor. Ondan dolayı istemiyoruz. İkinci olarak da bunları çok sık kullanmak, sonuçta bu canlılara karşı da bu ilaçlara karşı bir direnç gelişimine neden oluyor. Bundan dolayı da bu ilacı her sirke gördüğümüz bireye uygulanmasının çok doğru olduğunu düşünmüyoruz. Aileler bunu görür görmez aman çocuğumda bit var diyerek düşünerek bu ilaçları uyguluyorlar. Bu ilaçların şu an piyasada var olan ilaçların uygulanması da sıkıntı yaratıyor. Son zamanlarda bunlarla ilgili gelişmeler var. Tedavide de onlardan bahsedeceğiz.
faydalı.
Yani onun için en önemli şey tanıda bu tarakları kullanarak erişkinleri görmedikleri süre içerisinde mutlaka ve mutlaka tedavi etmesinler.
Evet.
Eğer kafalarında bir soru işareti varsa bizim hastanemiz dahil olmak üzere başvurarak sirkelerin içerisindeki canlıların canlı olup olmadığını, daha doğrusu yapıların canlı olup olmadığını mutlaka mikroskop altında bir hekime inceletebilirlerse çok rahat bir şekilde en azından boşu boşuna kimyasal maddeler çocuklarına uygulanmamış olur.
İnceleme. Evet. Kullanımı.
Tanıda en önemli noktalardan bir tanesi bu. Değişik şekillerde, değişik renklerde burada işte kırmızısı var, farklı turuncu.
Evet. Evet. Bunlar hepsi aynı.
Yani bunların benim elimde buraya getirdiklerimin hepsi aynı özelliklere sahip.
Belki.
Çok ince, 0,1 mikrometre olarak söyleyebileceğim diş aralıkları. Bu diş aralıklarının içerisinden de bitlerin, erişkinlerinin ya da nimflerinin geçme olasılıkları yoktur.
Evet. Şöyle deneyelim hocam.
Bu şekilde evet. Evet.
Şu şekilde çekerek.
Evet.
Evet. Evet hocam, denemiş olduk. <laughs> Evet, şimdi tedavisinde neler yapılıyor?
Evet.
Buyurun hocam.
Şimdi tedaviyle ilgili olarak işte tanıda da bahsetmiş olduğum için tekrar etmek zorundayım. Kimyasal maddeleri içeren nörotoksik etkisi olan ilaçlar kullanılıyor. Bunlar şampuan şeklinde olanları var, losyon şeklinde olanları var.
Bunlar şampuan şeklinde midir hocam?
Eczanelerimizde çeşitli şekillerde mevcut. Bunların uygulama süreçleri var. Ama kimyasal maddeler sonuçta nasıl etki ediyorlar? Normalde bildiğimiz sinekleri öldürmede kullandığımız insektisit türü, insektisit diğer bir deyişle. Ama bunların farklılığı içerisindeki oranın daha yüksek olması ve şampuan şeklinde ya da losyon şeklinde saça uygulanması. Bunlar uygulandıktan sonra bitin aynı insanlarda riski olduğu gibi nörotoksik etkisini göstererek bitlerin sinir sistemi üzerine etki gösteriyorlar ve bitlerin felç olmasını ve bu şekilde ölmesini sağlıyorlar.
Bu çok eskiden beri kullanılan, zaman içerisinde değişen, işte malatyonla başladı. Eskiden daha farklı, daha kanserojen olduğunu bildiğimiz, daha insanlar için yan etkileri çok yüksek olan ilaçlar kullanıldı. Zaman içerisinde bu permetrin dediğimiz etken maddesi permetrin piyasada farklı isimler altında bulunmakta. Buraya kadar geldi. Farklı işte sumitrin kullanıldı, malatyon kullanıldı, benzil benzoat kullanıldı. Buna benzer birçok etken madde kullanıldı. Son zamanlarda kimyasal ajan olarak permetrin kullanılıyor. Gene bit tedavisinde ikincil olarak söyleyebileceğimiz mekanik tedavi. Biraz önce bahsettiğimiz taraklar yardımıyla sirkelerin uzaklaştırılması. Üçüncü olarak da alternatif tedavilere doğru bir yöneliş söz konusu oldu. Bu nörotoksik ilaçlara bağlı olarak. Mesela yurt dışında permetrin kullanımı çok azaltıldı. Özellikle Avrupa'da. Bir dönem mekanik tedaviyle bitlerin tedavi edilmesine başlanıldı. Özellikle conditioner dedikleri saç rahatlatıcıları olarak Türkçeleştirildiğimizde onları kullanarak taraklar vasıtasıyla bitleri uzaklaştırmaya yöneldiler Avrupa'da.
Hı hı.
Ama bu da çok fazla tedavide sıkıntı yarattı. Üçüncü olarak da bunların işte bir tarafta baktılar nörotoksik etkisi olan ilaçlar kullanılıyor. Çocuklar için ileride sıkıntı yaratabilir. Bir taraftan mekanik tedavinin tek başına çalışmalarda farklı oranlar var. Bazılarında %95'lere çıkan bir başarıdan bahsediyor. Bazılarında %70'lere çıkan bir başarıdan bahsediyor. Bir farklılık ortaya çıkınca alternatif tedavilere yönelildi. Bunların içerisinde birçok şey denendi. İşte literatüre baktığımız zaman bazı zeytinyağından ayçiçek yağına, soya yağına kadar bazı bitkilerin yağlarını kullanıldı. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıldı. İşte Çin'deki çay ağacı yağı, yalancı tesbih ağacı yağı, karanfil yağı, buna benzer birçok yerde, birçok ülkede bunlarla ilgili çalışmalar yaptı ama şu an için ülkemizde de var olan ve oldukça iyi etkiye sahip olan dimetikon türevi ilaçlar söz konusu.
Birçok şey. Hı hı. Hı hı.
Dimetikon nedir? Bir silikon bazlı bir madde dimetikon. Hiçbir kimyasal etkisi yok.
Hı.
Dimetikon dediğimiz maddeyi özellikle kozmetik sanayide saçların şekillendirilmesinde kullandığımız bir silikon. Çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Hiçbir yan etkisi olmamış.
Evet, istiyorum. Hı hı.
Şimdiye kadar çok nadiren bildirilen, yani bu her zaman için bazılarımızda da oluyor, hassas ciltlerde var olan
Hı hı.
İşte saç şekillendiricilerinde kullandığımızda da karşımıza çıkan bazen alerjik reaksiyonlardan bahsediliyor ama çok çok minimal düzeyde.
Düşük.
Onun için çok güvenli olduğunu düşünüyoruz. Yani benim kendi kanım da bu. En önemlisi kimyasal değil, nörotoksitesi ortada yok.
Evet.
Uygulandığı zaman vücut tarafından emilmiyor. Bu da önemli.
O çok önemli.
Peki nasıl etkisini gösteriyor?
Evet.
Bu dimetikon dediğimiz madde <clears throat> bitin etrafını sarıyor ve silikon bir süre sonra sertleştiği için biliyorsunuz saç şekillendiricileri kullandıktan sonra işte jöleleri çok rahat bir şekilde sonradan şekil aldırmak için kullanıyoruz bunu.
Sertleşiyor. Evet. Evet. Doğru. Hı hı. Evet.
Sertleşiyor. Sertleştikten sonra bit hava almıyor. Hava almadığı için boğuluyor ve boğularak ölüyor.
Boğuluyor.
Son zamanlarda bununla ilgili olarak araştırmalar daha da derinleştirilmiş. Sadece etrafını sarıp onu boğmakla kalmıyor. Aynı zamanda çok ince olan soluk deliklerinden de içeri girerek, oralarda da katılaştırarak da bu şekilde de etkisini gösteriyor. Çok hızlı bir şekilde etkisini gösteriyor.
Çok da güzel.
Piyasada birçok preparatı var. İşte Avrupa'da en başta da bahsettim. %37'lere varan bir Fransa'dan, %25'lere varan bir İngiltere'den bahsetmiştim. Bu yurt dışında çok ciddi anlamda bir pazar oluşturdu bitle ilgili olarak ve birçok yabancı firma bununla ilgili geliştirdikleri dimetikon bazlı ürünleri satmaya başladılar. Pazarda çok önemli yer almaya başladılar. Kimyasal kökenli ilaçlardan bu tarafa doğru Avrupa'da bir kayış oldu ve dolayısıyla Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimiz doğrultusunda firmalar Türkiye'de giriş yaptılar. Ama son yıllarda Türkiye'de de bu pazarın çok büyük olduğunu gören yerli girişimciler ve yerli firmalar Türkiye'de de buna benzer ilaçlar geliştirdiler. Daha ekonomik oradakilere göre. Bu ilaçların açıkçası kullanımını öneriyoruz. Bu ilaçların şöyle bir avantajı var. Bizim için bit tedavisinde altın standart şudur. Bir kere verdiğimiz kimyasal maddenin biti, vermiş olduğumuz tedavinin biti öldürmesini isteriz. İkincisi sirkeleri etkilemesini isteriz.
Evet, bu da çok önemli.
Üçüncüsü çok sık kullanılarak direnç oluşmasını istemeyiz. Maliyeti bizim için önemlidir. Çok yüksek bir maliyet oluşturmaması lazım. En etkin bir şekilde bu işi halletmemiz lazım. Şu an için geliştirilenler içerisinde dimetikon bazlı olan grubun bu iş için yeterli olduğunu ve iyi olduğunu düşünüyoruz. En basitten kimyasal değil, düşük maliyetli, kullanımı çok kolay, uygulanması çok kolay.
Yumurtalara etkili.
O da çok önemli.
Çünkü nörotoksik etkide olanların yumurtalara olan etkisi düşük olduğundan dolayı bir hafta sonra tekrarlamasını öneriyoruz tedavilerde. Bu dimetikon bazlılarda tekrarlama yapılmasına gereksinim duyulmuyor. Bunların hepsini alt alta koyduğumuz zaman dimetikon bazlı olan, yani onlara ilaç da diyemiyorum çünkü kimyasal bir madde de değil ama tedavide kullanacağımız bu solüsyonların hepsi bit tedavisinde oldukça başarılı, direnç olasılığını ortadan kaldırıyor, etkin ve iyi bir sonuç alıyoruz.
Değil. Tamam. Evet. Evet hocam, peki bunları uyguladıktan sonra özellikle korunmak için, tekrarından korunmak için ailelerin dikkat etmesi gereken neler var önerebileceğiniz?
Yani bulaşa bağlı olarak tabii <clears throat> ortak kullanılan saç gibi, tarak gibi buna benzer şeylerin kullanılmamasını öneriyorum ama ama dediğim gibi bu işten kaçış noktası yok.
Yok.
Yani her zaman için her şekilde karşı karşıya gelebiliriz. Dikkat edeceğimiz şey hijyen, kişisel kullanım araçlarımızı kimseyle paylaşmamak, özellikle işte tarak gibi, toka gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlardan dikkat edeceğiz. İstiyor, arzu ederlerse ki ben bir kız babası olarak sık sık yapıyorum arada.
Evet.
Bu taraklardan edinirlerse ara ara kendi çocuklarını bu şekilde tarayarak bu enfestasyondan uzak tutabilirler.
Evet. Evet.
Bu da bir onlar için bir yol. Ama sonuçta şu var, İnsan oğlunun var olduğu günden beri var olan bir canlı. İnsan için zorunlu seçici bir konak. İnsandan başka hiçbir şeyde canlı da yaşamıyor. Onun için insan var olduğu sürece bit enfestasyonlarıyla karşılaşacağız. Önlemlerimizi alacağız, korunmaya çalışacağız. Karşılaştığımızda da doğru tedavi yöntemlerini seçeceğiz. Ama her şeyden önce doğru tanıyı, yani gerçek tanıyı koyduktan sonra ve doğru tedavi yöntemleriyle bu işin üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Geleceğiz. Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgileri bizlerle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de çok teşekkür ederim bu fırsatı tanıdığınız için.
Sağ olun hocam. Evet sevgili izleyenler, bu sabahın sonuna geldik. Çok değerli konuğumuz CHB Üniversitesi Parazitoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Cüneyt Balcıoğlu bizlerle birlikteydi ve bit hakkında bizleri bilgilendirdi. Kendilerine bir kez daha şahsım ve sizler adına teşekkür ediyorum. Yarın sabah bu sabahta buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın.